Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir proje çalışacağız. Kısmet olursa modelimizin çalışmasını yaparken bebe ipi kullandım. İlmek sayımız dört ve dördün katları artı iki ilmek şeklinde. Her dört ilmek sırası bir model için. Kenarda ve sondaki birer ilmekler için de artı iki ilmek kullandım. Arka sırada bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüze geçirdim. Model dört sırada bir oluşmakta. Örgümüzün birinci sırası bütün ilmekler ters ilmek olarak örülmekte. Sizler ilmeklerinizi hazırlarken ben de bu sıranın ters ilmeklerini hemen örmeye başlayayım. Bebe ipini kullanıyorum. üç buçuk numaralı şiş kullandım. Sizler kullanacağınız ipe göre şiş ayarlaması yapabilirsiniz. Her ip ve şiş ile bu proje rahatlıkla çalışılabilir. Şimdi örgünün ön yüz birinci sırası, bütün ilmekler ters ilmek konumunda örülüyor. Şöyle bu sırayı böylelikle bitirmiş oluyoruz. Örgünün ön yüz birinci sırası. Şimdi arka sıra modeli aslında kurduğumuz alan. Hemen arka sırayı da şu şekilde çalıştırıyorum. Kenar ilmeğini modelimize dahil değil, başlangıçtaki ve sondaki. Şimdi dört ilmek üstünden anlatacağım projeyi. Çünkü modelimiz dört ve dördün katları artı iki ilmek şeklinde. Birinci ilmeğin içerisinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Sol şişimde bekletiyorum. Sağ şişime bir tane ilmek atıyorum ve sol şişimdeki ilmekten bir ilmek daha çıkartıyorum. Böylece bir ilmekten üç ilmek çıkmış oluyor. Sol şişimde modelime dahil olan üç tane ilmeğim var. Bu üç ilmeği birlikte ters ilmek olarak örüyorum ve eksiltme ya da arttırma yapmamış oluyorum. üç ilmek burada, bir ilmek de burada, dört ilmeği tamamladık. Diğer model için ilk ilmek içerisinden bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Hemen sol taraftaki ilk üç ilmeğimi beraberce tek ilmek haline çeviriyorum. İlk sırada bulunan ilmeğimin içerisinden üç ilmeği çıkarttım. Sol şişimde bulunan ilk üç ilmeği beraberce sağ şişimi alıp tek ilmek haline getirdim. Son model çalışması, ilk ilmeğin içerisinden üç ilmek çıkartalım.
Sol taraftaki ilk üç ilmeği beraberce tek ilmek haline çevirip kenar ilmeğini de ters ilmek olarak örüp örgünün arka sıra ikinci sırasını bu şekilde bitirmiş olalım. Üçüncü sıra örgünün ön yüzündeyiz. Şimdi yapacağımız işlem, kenar ilmeğini düz ilmek olarak örmeden alıyorum. İpin yönünü değiştiriyorum ve benden tarafa alıyorum. Şimdi burada modele dahil olan bütün ilmekleri ters ilmek olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yapmadan. Bütün ilmekler ters ilmek olarak örülüyor. Baştaki ve sondaki ilmek hariç. Onlar kenar ilmeği, modelimize dahil değil. Örgünün ön yüz üçüncü sırası. Özellikle az ilmekle çalıştırıyorum ki benimle beraber rahatlıkla örebilin diye. Şu şekilde son model ilmeği, kenar ilmeğini de düz ilmek olarak örüyorum. Ön sırada işlem bitti. Şimdi arka sıraya geçiyoruz. Hemen yapacağımız işlem kenar ilmeğini ters ilmek olarak almak. Modelimiz dört ve dördün katlarıydı biliyorsunuz. Başlangıç noktasında ne yapmıştık? Biz birinci ilmekten üç ilmek çıkartmıştık. Bu sırada ise öncesinde üç ilmeği birlikte örüyoruz. Daha sonra bir ilmekten üç ilmeği çıkartıyoruz. Önce bakın üç ilmekten bir ilmek çıkarttım. Şimdi ise bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Gene ilmek sayımız aynı. <clears throat> üç ilmeği birlikte örüyorum. Tek ilmek, bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. üç ilmekten bir ilmek, tek ilmekten üç ilmek. Devam ediyorum. Son modeldeyiz. üç ilmekten bir ilmek, bir ilmekten üç ilmek çıkarttığımız alandayız. Hemen ne yapıyoruz? Kenar ilmeğini de ters ilmek olarak örüp örgünün ön sırasına geçiyoruz. Şu şekilde. Bu arada çift taraflı kullanılabilen aslında örgülerden bir tanesidir bu. Her iki tarafını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kenar ilmeğimi düz ilmek olarak aldım. İp kendimden tarafta. Ön yüz dördüncü sıra. Bütün ilmekler ters ilmek olarak karşımda.
Bunların hepsini ters ilmek olarak öreceğim. Tekrar birinci sıraya dönüp modeli tekrardan kuracağım. Birinci sırada ve üçüncü sırada model kurulumumuz var. Pardon, ikinci sıra ve dördüncü sırada model kurulumumuz var. Birinci ve üçüncü sırada ilmeklerimiz ters olarak örülmekte. Birinci sıradan sonra ikinci sıradaki model kurulumu ile dördüncü sıradaki model kurulumu birbirinden farklı. Bir tanesinde başlarken ne yapıyoruz? Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz. Diğerinde ise direkt üç ilmekle başlıyoruz. Bu tarz modeller tabii ki biraz daha büyüdüğü zaman kendini daha net gösteriyor. Şimdi tekrardan birinci sıraya döndük. Hemen şöyle. Şimdi buradaki dört ilmeklik alanı birinci ilmeğin içerisinden üç ilmek çıkartarak modelimize devam edelim. Şimdi üç ilmekten tek ilmek, bir ilmekten üç ilmek, üç ilmekten bir ilmek, bir ilmekten üç ilmek, tekrar üç ilmekten bir ilmek, bir ilmekten üç ilmek çıkartıyoruz ki model senkronize gitsin. üç ilmekten bir ilmeği çıkarttık. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geçiyoruz. Ön yüzünde de bakın görüntü bu şekilde. Arka yüzündeki görüntü bu şekilde. Her iki tarafı da kullanabiliyorsunuz aslında. Çok hoş duran bir model. Şimdi ne yapıyorum? Bütün ilmekleri ters ilmek olarak örüyorum. Ön yüz, bütün ilmekler ters ilmek olarak. Örgünün şöyle tekrar model kurulum sırasına geliyorum. Bu sefer kaydırmam gerekiyor. Ne yapacağım? Birinci ilmekten üç ilmek çıkartmıştım. Şimdi üç ilmekten bir ilmek çıkartacağım ki model kaymış olsun. üç ilmekten bir ilmek çıkarttım. bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum.
üç ilmeği birlikte topluyorum.
Oo.
Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. üç ilmeği birlikte topluyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. üç ilmeği topluyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Ve tekrar örgünün ön yüzüne geçip bütün ilmekleri, görmüş olduğum bütün ilmekleri ters ilmek olarak örüyorum. Anlatımdan memnun kaldıysanız eğer kanalıma abone olmayı, o güzel yorumlarınızla bizlere eşlik etmeyi, bize yorum yapan arkadaşlara da teşekkür etmeyi unutmuyorum. Herkese kolay gelsin. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.